Selam herkese. Bugün on dört Mart iki bin yirmi iki Pazartesi günü. Yarın nasip olursa Türkiye'ye bir seyahat planlamıştım. Stuttgart'tan İstanbul'a hava yoluyla bir sıla yolu gerçekleştirecektik. Ama bugün saat üçte mesaj ve mail yoluyla beni bilgilendirdiler. Türk Hava Yolları'ndan aldığım bilet iptal edilmiş. Çünkü Stuttgart Havalimanı'nda güvenlik görevlilerinin yaptığı bir grevden dolayı bütün uçuşlar iptal edildi. Ben de farklı bir çözüm arayışının içine girdim ve bir buçuk saat içinde çözümü buldum. Seyahatimiz planladığımız gibi aynı saatte, aynı tarihlerde sadece fa-, birkaç değişiklikle gerçekleşecek. Nasip olursa yarın on sekiz yirmi beşte Basel Havalimanı'ndan, Basel Mulhouse yani Fransa ve İsviçre'nin ortak kullandığı havalimanından İstanbul'a olarak değiştirdim biletimi. Ücretsiz bir şekilde değiştirdim ve seyahatimiz gerçekleşecek. Seyahatle ilgili bir aksama olmadı şimdilik. Olsaydı bile, uçak bulamasaydım bile, değiştiremeseydim iptal edecektim biletimi ve karayolundan yani arabayla gitmeyi düşünüyordum. Çünkü başka çaresi yok. Ayın on altısında randevum vardı. on sekizinde de bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün açılışına katılmak istiyordum. Bununla ilgili yakından takip edenler zaten bilirler. Bununla ilgili aylardır konuşuyoruz. Olacak mı olmayacak mı hala belli değil ama işte dediğim gibi bazı aksilikler oldu bugün. Onları da hallettik. Halloldu aksilik, şu anda herhangi bir aksilik yok. Çantamı hazırladım, şarjlarımı ediyorum, cihazlarımı, her şeyimi hazırladım. Daha önce defalarca karayoluna gittik geldik Türkiye'ye. Son iki yıldır diyebilirim. Çünkü Haziran ayında, iki bin yirmi Haziran ayında başladık. Canlı yayınlarla gittik geldik Türkiye'ye. iki bin yirmi yılının Mart ayında, on yedi Mart iki bin yirmi tarihinde Stuttgart Havalimanı'ndan Mısır'a uçağımız vardı. on altı Mart iki bin yirmi tarihinde akşam bu saatlerde yine o da iptal edilmişti. Yine Stuttgart, yine iptal edilen bir bilet. iki yıl önce tam bu zamanda on altı Mart'taydı o. Bugün on dört Mart, yani iki gün sonraydı. Stuttgart'ta bu sefer iptal edilme sebebi grev. Ama o zaman da Covid on dokuz pandemi sürecine girmiştik. O yüzden seyahat uyarısı çıktı ve uçuşumuz iptal edildi on altı Mart'ta. Yine aynı şekilde iptalimiz olmuştu. O gün bugündür uçakla bir yere gidemiyorduk. Gidenler oluyordu tabii ki. Şartlar değişik şartlar altında gidiliyor, geliniyordu yine. Bu sefer de fazla zamanım olmadığı için ben uçakla gitmeyi tercih ettim. Ve Türkiye'ye gideceğiz, geleceğiz nasip olursa yarın gideceğiz. Pazar günü de geri döneceğiz. Bu kadar kısa bir zaman olduğu için de uçağı tercih ettim. Aynı zamanda da önümüzdeki iki bin yirmi iki İzin sezonunda uçakla gideceklere de bilgiler toplayıp aktarmaya çalışacağım. Kendim de çok tecrübeli değilim bu konuda. Sadece başka ülkelere seyahat ettim uçakla. Türkiye'ye seyahat etmedim. üç aşağı beş yukarı aynıdır ama yine de hem bu süreçte hem pandemi sürecinde hem de iki bin yirmi iki izin sezonunda ne olur ne biter diye bilgiler toplayıp aktarmaya çalışacağım. Son iki yılda yaptığımız yolculuklarda edindiğim tecrübeye dayanarak bir iki bir şey söylemek istiyorum. Bütün yolculuklarımızda biz hem canlı yayınlarla hem de uzun yol videolarıyla bilgiler topladık ve aktardık. Hem canlı yayında aktardık hem de uzun yol videolarında aktardık. Bunlar bir gün içinde, iki gün içinde beş altı tane canlı yayın ve sonrasında gelen birkaç tane uzun yol videosundan oluştuğu için her yolculuğumu sanki beş altı farklı yolculukmuş gibi algılandı. Ve işte nasıl bu kadar zaman bulabiliyorsun, bu değirmenin suyu nereden geliyor gibi sorular soruldu ve defalarca da cevapladım ben. Şimdi bu yolculukta yine bu tür sorular geleceği için ben şimdiden bu videoda cevaplamak istiyorum bu soruları. Çünkü önümüzde çok kısa bir seyahat var. Çok kısa seyahate çok fazla bilgi sığdırmaya çalışacağım. Çok fazla bilgi toplamaya çalışacağım. Çok fazla canlı yayınlar, videolar olacak zaten. O yüzden bir de bu sorularla, ki geleceğine eminim çok fazla gelecek bu sorular. Çünkü her seferinde yeni kişiler keşfediyor bizi. Her seferinde yeni yol arkadaşlarımız oluyor. Onlar da bilmek istiyorlar. Nereden geliyor bu değirmenin suyu? Gerçekten de bu kadar sık nasıl seyahat edebiliyorum konusuna daha önce defalarca video yapmıştım zaten. Bu videoda sadece bu yolculukla ilgili nasıl olduğunu, nereden geldiğini bu değirmenin suyunu ve bu izini nasıl aldığımı söyleyeyim. İki yıl önce Mart ayında da yine aynı şekilde bu zamanda biletimizin iptal olduğu zamandaki seyahatimiz de yine benim iş yerimin tam kapalı olduğu zamana denk geldiği için almıştık o zamanki tatilimizi. on günlük bir Mısır tatili almıştık. Gidemedik, nasip olmadı, gidemedik. Biz her yıl Mart ayında komple mutfağımızı temizliyoruz. Sanki ilk günkü gibi, sanki dün inşa edilmiş, yarın işe başlayacakmışız gibi temizliyoruz mutfağımızı. Sanki orada hiçbir yemek pişmemiş gibi çıkıyoruz. Bugün de aynısını yaptık. Dün en son müşterilerimizi ağırladık pazar günü. Bugün pazartesi günü komple temizliğimizi yaptık ve tatile çıktık. yedi Nisan'a kadar kapalıyız. Komple bütün iş arkadaşlarımla aynı zamanda şu anda boşuz. Bugün on dört Mart, yedi Nisan'a kadar boşuz. Kaç gün var bilmiyorum. Şimdi hesaplamadım tam olarak. on dört Mart çalıştım bugün. Halbuki iş yeri dün kapandı ama bugün işte temizliğimizi yaptık, çıktık. yedi Nisan'da açılacağız ama altı Nisan'da biz yine işbaşı yapacağız. Çünkü hazırlığımızı yapacağız ertesi gün için ve yedi Nisan'da da tekrar açılışımızı yapacağız. O arada boşluğum var. Şu anda benim herhangi bir ekstra izin alma durumum yok. O yüzden bu seyahati planlayabildim. O yüzden on sekiz Mart çok iyi denk geldi. on sekiz Mart'ta bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün açılışında orada bulunmak istedim. Ve bütün bu süreci hem, e, havayolu seyahatini hem Türkiye'ye havayoluyla gidenlerin orada araç temini, toplu taşıma nedir, ne değildir, havaalanlarında neler yapılması gerekiyor, neler yapılmaması gerekiyor gibi gibi konular üzerine bilgiler toplayıp aktaracağım. Aynı zamanda da işte Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü kutlamalarına katılacağız. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün açılışına katılacağız. Umarım hava şartları da düzgün olur, elverişli olur. Güzel güzel çekimler yaparız, güzel güzel aktarırız. Orada olmak isteyip olamayanlara da o manzarayı, o duyguyu yaşatmaya çalışırız hep birlikte. İzin konusunda bu şekildeydi. Şimdi nereden geliyor bu değirmenin suyu? Değirmenin suyu tamamen tamamen kendi imkanlarımla ben bu zamana kadar gittim geldim ve YouTube üzerinde videolar yaparak, işte bu şekilde yaptığım videolar aynı zamanda hem izleyenlere bilgiler aktarıyorum hem de bana bir gelir sağlıyor bu şekilde videolar. Tabii ki bu videolar bütün yol masraflarını karşılamıyor ama yine de bundan sonraki yolculuklarda, bundan sonra daha fazla yolculuk olabilmesi için de bu şekilde destek talep ediyorum sadece. Bu yolculuk tamamen kendi imkanlarımla, herhangi bir sponsorluk olmadan sadece ve sadece kendi imkanlarımla finanse edildi. Biletimi aldım, aracımı kiralayacağım, seyahatimi yapacağım. Bütün yolculukta kullanacağım her şeyin masraflarını cebimden karşılayacağım. Kanala abone olarak, videoları izleyerek bana destek olabilirsiniz. Bu değirmene bu şekilde siz de su taşıyabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bilenler biliyor, bilmeyenler için böyle bir açıklama yapmak istedim. Bundan önceki yolculuklarda olduğu gibi bundan sonraki yolculuklarda da yine yol arkadaşı olmak isteyenler abone olarak kanala bize destek olabilirler. En son yaptığımız, Ocak ayında yaptığımız Sıla yolculuğunun uzun yol videosunu atmıştım. Perşembe günü, geçen hafta Perşembe günü. Ondan sonra yarın yapacağım Sıla yolculuğu, yani havadan Sıla yolculuğuna kadar herhangi bir video atmayacağım demiştim. Onun üzerine bu üçüncü video oluyor. <laughs> Yani bir şey yapmayacağım dememek lazımmış. Bu üçüncü videomuz oluyor. Çünkü bir tane video attım. Mazot fiyatları ile ilgili mazot almıştım. Onunla ilgili bir video attım. Sonra bir tane canlı yayın yaptık Cuma günü ve şimdi de bu hem iptalle ilgili hem yeni yolculukla ilgili güncel bir bilgi vermek istedim bu şekilde. Hem de Stuttgart Havalimanı'ndan benim uçacağımı bilenler, Stuttgart Havalimanı'nda grev olduğunu ve uçuşların iptal olduğunu da bilenler, acaba uçacak mı uçmayacak mı merak edenler için de böyle bir açıklama yapmak istedim. Uçuşumuz yapılıyor.
Salı günü on beş Mart iki bin yirmi iki Salı günü Basel Havalimanı'ndan saat on sekiz yirmi beşte havalanacak uçağımız nasip olursa yirmi üç otuzda da İstanbul Havalimanı'nda olacağız. Nasip olursa. Biletimi aldım, check-in'imi yaptım. Koltuğumu seçtim. Az önce son yirmi dört saat kala yapılabiliyordu. Koltuğumu da seçtim. Bütün yolculuk boyunca bütün detayları ayrı bir video halinde yapacağım. Mümkün olan her yerde canlı yayın yapacağım. Bilgileri canlı canlı anlık olarak aktarmaya devam edeceğim. Ayın on beşi ile yirmisi arasında bir beş günlük süreçte bayağı bir video gelecek. O yüzden mümkün olduğunca kısa tutup detaya gireceğim. Ama döndükten sonra çok detaylı bir şekilde uzun yol videosunu da yapacağım. Eğer dönebilirsem, dönmek nasip olursa. Daha önceki yolculuklarda olduğu gibi bu zamana kadar benimle birlikte yolculuk eden herkese teşekkür ederim ve bu yolculukta da beni yalnız bırakmayacağınızı umut ediyorum. İnşallah öyle olur. Ve bu yolculukta ilk defa karşılaşacağımız, ilk defa aracımızı alacağımız, ilk defa yol arkadaşı olacağımız kişilere de şimdiden hoş geldiniz diyorum. Yarın on beş Mart iki bin yirmi iki Salı günü canlı yayınlarda, videolarda Türkiye yolunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.